Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümde neler olacak? Kiraz babasının Serkan olduğunu öğreniyor mu? Serkan vereceği o şok karar ne? Eda şimdi ne yapacaktır? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlı ve Serkan sonunda gerçekleri öğreniyor. Eda ve Serkan arası bu olay sonrası bozulacak olsa da Serkan bu küslüğü fazla da uzatmayıp Kiraz'a gerçekleri nasıl açıklayacağını düşünecek. Kiraz küçük bir çocuk olduğu için bu çarpıcı gerçeği öğrenmesi onun için çok zor. Bu yüzden Eda ve Serkan biraz temkinli davranacaktır. Ancak Kiraz'ın hiç olmadık bir şekilde gerçeklere yüzleşeceğini ve bir süre Eda ile Serkan'la küs kalacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşça kalın.